Hava atışıyla beraber Tina Kraisnik, Elizabeth Williams arasındaki hava atışıyla beraber mücadele başladı. İlk hücum Fenerbahçe Safiport. Olcay, Kayla McBride bıraktı Alina Yakupova. 3 sayılık atış isabeti buluyor. Alina Yakupova. Kelsey Plum, Tina Kraisnik'e asisti, Tina Kraisnik'in basketi geliyor. Yakupova'dan önce Kelsey Plum. Kelsey Plum gidiyor. Yakupova'nın yanından basket faul. Yakupova'nın ikinci faulü bu. Ella Davis'ten perdeyle kurtuldu. Şimdi Alperi bir 3 sayılık atışı ondan isabette geliyor. 7 sayılık katkı Alperi Onar. Şimdi Merve 3 sayılık atış isabet geliyor Merve. İçeride Yakupova yardım gelince dışarı çıkarttı. Olcay içeri girdi, basketi atıyor. Şimdi dışarıda Olcay. Olcay içeriye girdi. Olcay Çakır Turgut. 28-27 Galatasaray üstünlüğü var maçta. Yakupova, Kayla Davis'in yanından. Çok iyi basket Alina Yakupova. Kelsey Plum. 3 sayılık isabet Kelsey Plum. Tuğçe içeriye Elizabeth Williams'a, Elizabeth Williams. Kelsey Plum hızla geliyor topla beraber Kelsey Plum iki kişinin arasına girdi. Kelsey Plum basket attı. Özellikle hücum reboundlarında şu ana kadar Kelsey Plum, Olcay topu çaldı. Olcay Çakır Turgut basketi atıyor. Kayla McBride. Bir an için düştü Sude ve bunu da çok iyi değerlendiriyor Kayla McBride. Şimdi Yakupova içeriye Alperi'ye. Alperi döndü dolaştı. Savunmanın dengesini bozmaya çalışıyor. Fenerbahçe Alperi ile Alperi potaya gitti. Alperi Onar. Şimdi içeride Tina Kraisnik. Tina Kraisnik birebir oynuyor. Basketi atıyor Tina Kraisnik. Bir üç sayı atış denemesi daha Yakupova'dan. Bu sefer isabeti buldu. Bu sefer Galatasaray molası geldi. McBride. Kayla McBride'ın basketi. Fark 7. Şimdi Kayla Davis. Kayla Davis atış kaçırdı. Kraisnik reboundu aldı iki kişinin arasında, dışarıda Merve. Bir üç sayı atışı ondan isabet geliyor Merve Aydın. Perdeyi kullandı Yakupova, Olcay. Son 7 saniye Davis karşısında kaldı. İçeride Elizabeth Williams. Bu arada scoreboard bozuldu ama artık anlamı kalmadı. Mücadele sona eriyor. Fenerbahçe maçı kazandı.